Sevgili takipçilerim, Astro Bilge kanalıma hoş geldiniz. Bugün astrolojinin en ilgi çekici konularından biri olan haftanın günlerini ve bu günleri hangi gezegenlerin temsil ettiğini konuşacağız. Astrolojide her gün farklı bir gezegen tarafından yönetilir. Bu gezegenler yalnızca günlerin adını belirlemekle kalmaz, aynı zamanda o günün enerjisini, ruh halimizi ve hislerimizi de etkiler. Hangi gün hangi gezegenin etkisi altındadır? O gün neler yapmalı, nelerden kaçınmalı? Tüm bunları bilmek, hayatınızı daha dengeli ve verimli şekilde yönetmenize yardımcı olur. Bu videoda, haftanın her gününün enerjisini ve astrolojik etkilerini detaylı şekilde inceleyeceğiz. Mesela pazartesi diyete başlarız ama salı günü neden çoğu zaman diyeti bozarız hiç düşündünüz mü? İşte bu videoda, hangi gün ne yapılmalı ve ne yapılmamalı, hepsini birlikte keşfedeceğiz. Pazartesiden pazara kadar hangi gün hangi işleri yapmak daha uygun, hangi davranışlardan kaçınmalı? Hepsini sizin için açıklayacağım. Hazırsanız başlayalım. Pazartesi günüyle başlıyoruz. Pazartesi günü, Monday, Ay tarafından yönetilir. Ay, duygularımızı, iç dünyamızı, aile bağlarımızı ve evimizi temsil eder. Bu yüzden pazartesi, ruhsal hassasiyetimizin yüksek olduğu, duygularımızın yoğun hissedildiği bir gündür. Enerji seviyemiz değişken olabilir ve duygusal iniş çıkışlar yaşayabiliriz. Peki neden pazartesi diyete başlarız ama salı günü çoğu zaman bozarız? Sebebi ayın etkisidir. Ay günü, niyetlerimizin güçlü olduğu gündür. Bu yüzden yeni bir başlangıç yapmak, diyete başlamak, plan yapmak veya bir işe başlamak kolaydır. Ruhsal motivasyon yüksektir. Ama salı günü, Mars'ın enerjisi devreye girer. Mars hızlıdır. Aceleci ve ani tepkilere açıktır. Bu yüzden salı günü irade zayıflayabilir. Ani kararlarla diyeti bozmak veya planları aksatmak daha olasıdır. Pazartesi de ne yapmalıyız? Ev işleri ve ev düzenine odaklanmak çok uygundur. Temizlik yapmak, evi düzenlemek, aileyle ilgilenmek ve sevdiklerimizle vakit geçirmek idealdir. Duygusal bağları güçlendirmek, içsel planlama yapmak, meditasyon ve ruhsal farkındalık çalışmaları için mükemmel bir gündür. Kendimize vakit ayırmak ve duygusal ihtiyaçlarımıza dikkat etmek çok önemlidir. Pazartesi de ne yapmamalıyız? Öfkeyle veya aceleyle karar almak yanlış olur. Zorlayıcı fiziksel aktiviteler yapmak, ani riskler almak uygun değildir. Büyük maddi yatırımlar yapmak veya finansal risk almak mantıklı değildir. Mantıksal ve analitik işler pazartesi için çok uygun değildir. Tartışmalara girmekten kaçınmalıyız. Çünkü duygusal hassasiyet tartışmalarda kontrol kaybına neden olabilir.
Özetle, pazartesi, içsel arınma ve duygusal farkındalık günü olarak değerlendirilir. Aile ile ilgilenmek, kendimize vakit ayırmak ve ruhsal çalışmalar yapmak için en uygun gündür. Yeni başlangıçlar için idealdir. Ancak hızlı kararlar veya riskli işler için uygun değildir. Salı günü, Tuesday, Mars tarafından yönetilir. Mars, enerji, cesaret, mücadele ve girişim gezegenidir. Bu yüzden Salı günü, irademizin ve motivasyonumuzun güçlü olduğu, enerji dolu bir gündür. Fiziksel olarak daha aktif olabilir. Yeni projelere başlamak veya zor işleri yapmak için uygun bir zaman bulabiliriz. Peki neden pazartesi verdiğimiz sözleri, örneğin diyeti ya da yeni bir planı, salı günü bozarız? Sebebi Mars'ın hızlı ve ani enerjisidir. Mars günü, aceleci ve çabuk hareket etme eğilimimizi artırır. Bu yüzden irademizi kontrol etmek zorlaşabilir ve sabırlı olamayabiliriz. Önceden aldığımız kararları sürdürmek yerine, ani tepkilerle değişiklik yapabiliriz. Salıda ne yapmalıyız? İşlerinizi hızlandırmak, enerji gerektiren işler yapmak için harika bir gündür. Spor yapmak, cesur adımlar atmak, rekabet gerektiren işleri başlatmak, liderlik göstermek için uygun bir gündür. Yeni projeler, anlaşmalar veya önemli görüşmeler salıda daha etkili olabilir. Çünkü Mars cesaretimizi ve kararlılığımızı destekler. Salıda ne yapmamalıyız? Aceleyle karar vermek, sabırsız davranmak veya öfkeyle hareket etmekten kaçınmalıyız. Ani tepkiler, yanlış anlaşılmalara veya sorunlara yol açabilir. Planlı ve mantıklı hareket etmek gerek. Aksi takdirde önceden aldığımız sözleri bozmak veya işleri aksatmak daha olasıdır. Ayrıca riskli veya tehlikeli aktivitelerde dikkatle yapılmalıdır. Mars enerjisi güçlüdür ama kontrol edilmezse kazalara ve sorunlara neden olabilir. Özetle, Salı günü cesur ve enerjiktir. Bu günü girişim yapmak, spor yapmak ve hedefler için adım atmak için kullanabilirsiniz. Ama aceleci ve sabırsız davranmamaya özen göstermek önemlidir. Salı, Mars'ın enerjisiyle dolu, harekete geçmek için uygun ama kontrol gerektiren bir gündür. Çarşamba günü, Wednesday, Merkür tarafından yönetilir. Merkür, iletişim, zeka, öğrenme, ticaret ve analitik düşünmeyi temsil eder. Bu yüzden çarşamba günleri zihinsel faaliyetlerimiz daha aktif olur. Yeni fikirler üretmek ve konuşmak daha kolay hale gelir. Karar verme, tartışma ve anlaşmalar için de son derece uygun bir gündür. Çarşamba yazışmalar, toplantılar veya ders çalışmak için ideal.
Çünkü Merkür gününde beynimiz ve iletişim yeteneklerimiz daha açık olur. Konuşurken kendimizi daha iyi ifade edebilir, yeni bilgileri hızlı öğrenebilir ve mantıklı çözüm yolları geliştirebiliriz. Özellikle iş dünyasında sözleşmelerin imzalanması, ticari anlaşmalar ve pazarlık gibi konular için Merkür'ün enerjisi bizi destekler. Ne yapmalı? Yazışmalar yapmak, e-postaları yanıtlamak, toplantılara katılmak, ders çalışmak ve yeni fikirler üretmek için çarşamba çok uygundur. Analitik düşünce gerektiren işler, araştırmalar ve planlamalar bugün için idealdir. Ayrıca ticaret, alışveriş ve pazarlık gibi işlerde de başarı şansı yüksektir. Ne yapmamalı? Dikkat gerektiren işleri ertelemek veya önemli kararları aceleyle almak yanlış olur. Merkür'ün enerjisi zihinsel olarak aktif olsa da, aşırı yoğunluk veya karmaşa, düşünceyi dağıtabilir. Bu yüzden sabırsız davranmak, aceleyle karar vermek veya yanlış anlaşılmalara yol açabilecek iletişimden kaçınmak gerekir. Özetle, çarşamba günü, zeka ve iletişimin yüksek olduğu bir gündür. Yeni fikirler üretmek, ders çalışmak, yazışmalar yapmak, ticaret ve pazarlık gibi işler için en uygun gündür. Ancak aceleci ve dağınık olmamaya dikkat etmek önemlidir. Merkür gününde odaklanmak başarıyı getirir. Perşembe günü, Thursday, Jüpiter tarafından yönetilir. Jüpiter, şans, bereket, eğitim, bilgeliğin yanı sıra genişleme ve büyüme enerjisini temsil eder. Bu yüzden Perşembe günleri, fırsatları değerlendirmek, uzun vadeli planlar yapmak ve kişisel gelişim üzerinde çalışmak için son derece uygundur. Neden Perşembe günleri yeni fırsatlara açılmak için idealdir? Çünkü Jüpiter, hayatın genişlemesini ve bereketin artmasını sağlar. Bu günlerde alınan kararlar, uzun vadeli sonuçlar doğurabilir. Eğitim, kurs veya yeni bilgiler öğrenmek için zihinsel kapasitemiz daha açık olur. Ayrıca, seyahat veya iş alanında stratejik adımlar atmak, yatırım yapmak ve geleceğe yönelik planlar oluşturmak için Jüpiter'in desteği güçlüdür. Ne yapmalı? Yeni fırsatları değerlendirmek, uzun vadeli hedefler için plan yapmak, eğitim ve öğrenim üzerine çalışmak, seyahat ve iş planları yapmak Perşembe günü için çok uygundur. Ayrıca Jüpiter'in bereket enerjisi, yardımlaşma ve paylaşma gibi hayırlı işlerde de başarılı olmamızı destekler. Ne yapmamalı? Ani ve plansız riskler almak veya aceleci kararlar vermek uygun değildir. Jüpiter genişleme ve büyüme enerjisi sunar ama sabırlı ve mantıklı hareket etmek gerekir. Dikkatsizce harcama yapmak veya sorumsuz adımlar atmak, Jüpiter'in hayırlı etkisini azaltabilir. Özetle, Perşembe, şans, bereket ve büyüme günüdür. Yeni fırsatlara açılmak, eğitim ve kişisel gelişim için çalışmak, uzun vadeli planlar yapmak için en uygun gündür. Aceleci ve plansız hareket etmekten kaçınmak gerekir.
Cuma günü, Friday, Venüs tarafından yönetilir. Venüs, aşkı, güzelliği, sanatı, sosyal ilişkileri ve keyifli aktiviteleri temsil eder. Bu nedenle cuma günleri, hem sosyal hayat hem de estetik ve keyif odaklı işler için çok uygundur. Neden cuma günleri sosyal ve keyifli aktiviteler için idealdir? Çünkü Venüs, ilişkileri güçlendiren, uyum ve denge sağlayan bir enerjiyi taşır. Bu günlerde arkadaş ziyaretleri yapmak, aileyle vakit geçirmek, romantik buluşmalar veya keyifli etkinlikler planlamak daha kolay ve verimli olur. Aynı şekilde sanat, müzik, dekorasyon, giyim ve estetikle ilgili işlerde yaratıcılığınız artar. Ne yapmalı? Sosyal etkinlikler düzenlemek, arkadaş ve aileyle iletişim kurmak, sanatsal faaliyetlerde bulunmak, alışveriş yapmak veya romantik planlar organize etmek cuma günü için çok uygundur. Ayrıca ruhsal ve manevi açıdan ibadet ve hayır işleriyle uğraşmak da Venüs'ün olumlu etkilerini güçlendirir. Ne yapmamalı? Cuma günü tartışmalara girmek veya ilişkilerde sert ve soğuk davranmak uygun değildir. Venüs enerjisi uyumu ve güzelliği destekler. Bu yüzden çatışmalardan, aceleyle alınan kararlar ve maddi harcamalarda aşırılıklardan kaçınmak gerekir. Keyif ve sosyal enerjiye zarar verecek olumsuz davranışlar günü olumsuz etkileyebilir. Özetle, Cuma günü, aşk, güzellik ve sosyal ilişkiler günüdür. Sosyal ve estetik odaklı işler yapmak, arkadaş ve aileyle vakit geçirmek, sanatsal faaliyetlerde bulunmak için en uygun gündür. Tartışmalardan ve aceleci hareketlerden uzak durmak gerekir. Cumartesi günü, Saturday, Satürn tarafından yönetilir. Satürn, disiplin, sorumluluk, sabır ve sınavlarla ilgilidir. Bu nedenle cumartesi, ciddi ve planlı işler için çok uygundur. Neden cumartesi sorumluluk ve disiplin günü olarak değerlendirilir? Çünkü Satürn, uzun vadeli hedeflere odaklanmayı, sabırlı olmayı ve zorlukları aşmayı teşvik eder. Bu yüzden bugün, rutinleri tamamlamak, planlı ilerlemek ve geleceğe yatırım yapmak için ideal bir gündür. Ne yapmalı? Sorumluluk gerektiren işler, finansal planlama, ağır ve uzun vadeli projeler, resmi işler ve ders çalışma gibi disiplin isteyen konularla ilgilenmek cumartesi için uygundur. Ayrıca kişisel gelişim, kariyer planlaması ve hayatın düzenini sağlamak için gerekli adımlar atmak da verimlidir. Ne yapmamalı? Cumartesi günü aceleci veya düzensiz hareket etmek, keyfi ve plansız aktiviteler yapmak uygun değildir. Satürn enerjisi ciddi ve disiplinlidir.
Bu nedenle günü boşa harcamak, sorumluluklardan kaçmak veya hızlı kararlar almak olumsuz etki yaratır. Eğlence, sosyal aktiviteler veya hızlı sonuç bekleyen işler için cumartesi ideal değildir. Özetle, cumartesi, disiplin ve sorumluluk günü olarak değerlendirilir. Ciddi işlere odaklanmak, sabırlı ve planlı ilerlemek için uygun bir gündür. Plansız ve keyfi hareketlerden uzak durmak gerekir. Pazar günü, Sunday, Güneş tarafından yönetilir. Güneş, enerjimizi, canlılığımızı, yaratıcılığımızı, liderlik yeteneklerimizi ve sağlığımızı temsil eder. Bu nedenle pazar günü, hem kendimizi hem de çevremizi güçlendirecek işlere odaklanmak için en uygun gündür. Ne yapmalı? Kendini geliştirmek için zaman ayırmak, yeni bilgiler öğrenmek veya kişisel beceriler üzerinde çalışmak çok uygundur. Sağlık kontrolleri yapmak, spora veya hafif egzersizlere yönelmek enerji seviyenizi artırır. Yaratıcı projelere başlamak veya üzerinde çalışmak, sanatsal ve üretken yönünüzü güçlendirir. Liderlik veya organizasyon gerektiren işler için pazar günü verimlidir. Toplantılar, planlama veya ekip yönetimi gibi konular iyi sonuç verir. Kendi motivasyonunuzu artıracak, sizi olumlu şekilde etkileyen aktiviteler yapmak, ruhsal ve fiziksel enerjinizi dengeler. Ne yapmamalı? Pazar günü enerjinizi tüketebilecek anlamsız, plansız veya gereksiz işlerle vakit kaybetmemek gerekir. Sağlığınızı ihmal etmek, uzun süre hareketsiz kalmak veya ağır yiyeceklerle bedeninizi yormak olumsuzdur. Önemli kararları aceleyle almak veya başkalarının etkisiyle yön değiştirmek verimli olmaz. Duygusal olarak gerilim yaratabilecek tartışmalara girmek, bugünün enerjisini düşürebilir. Özetle, pazar günü hem kendinizi geliştirmek, hem sağlığınıza önem vermek, hem de yaratıcı ve liderlik gerektiren işlerde ilerlemek için idealdir. Bugün, enerjinizi doğru alanlara yönlendirirseniz, haftaya güçlü ve dengeli bir başlangıç yapabilirsiniz. Astroloji yolculuğumuzda, bu keşif ve büyüme sürecine siz de abone olarak katılın. Birlikte yıldızların rehberliğinde ilerleyelim.